Lugano, sen nasıl değerlendiriyorsun? Yani Galatasaray'ın gruptan elenmesi, Avrupa Ligi'nde devam etmesi bir hüsran mı, bir başarı mı, olması gereken bu muydu? Fenerbahçe'nin gruptan lider çıkması, Beşiktaş'ın böyle bir gruptan çıkamaması nasıl yorumluyorsun? Bir değerlendirirsen.
Ya yine Türk futboluna bahiste bulunma yani zaten çok konuştuğumuz bir mevzu ama şunu görmek lazım. Acaba Galatasaray'ın hedefi tam olarak neydi? Bence başarısızlık değil UEFA Ligi'ne gitmesi ama şu da bir gerçek ki Galatasaray bir daha böyle bir kadroyu tekrar kurabilir mi? Çünkü özellikle dolar ve euro kurunun çok arttığı bir dönemde çok böyle astronomik fiyatlarla yapılan bu transferlerle de bir şeyler yapılamıyorsa Fenerbahçe ve Galatasaray adına ileride yapılabilir mi? İşte o da çok uzun vadeli altyapı çalışmalarıyla vesaire işte düşünmek gerekiyor. Ama şöyle baktığımızda da şimdi Okan Buruk'un burada yaptığı bence de hata şu ki futbolda iki şey var. Ya iyi oynarsınız maç kazanırsınız, ya maç kazanırsınız ya da kaybedersiniz ya da berabere kalırsınız neyse ama Okan Buruk hem iyi oynayıp hem maç kazanabileceğini düşünmesi çok büyük bir hata.
Büyük hata.
Çünkü bazı maçlar vardır ki bir kere oynuyorsunuz, bunu kazanmak için oynarsınız. Mesela bunu Bayern Münih maçında gördük yani. Hakim Ziyech'in iki tane goldeki etkisini, ya bu yadsınamayacak bir şeydi. Çünkü bu tamamen kaliteyle alakalı bir durumdu. Yani adam geldi kalitesiyle.
Ama Onana faktörünü de unutmamak lazım Lugano.
Yani hayır, o faulleri alış şekli ve onları atması yani.
Evet.
Şimdi bu kaliteyi yadsıyamayız yani. Şimdi bazı maçlar vardır ki bazı futbolcuları iyi ve doğru seçmek gerekiyor. Bu noktalarda bir takım hatalar olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle de bakmak lazım. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray fark etmez. Ya 3 yıl sonrasında hangi futbolcunun bu takımlarda kalacağını işte az önce bahsetti arkadaşlarımız da. Yani 3-4 sene Galatasaray UEFA Kupası'nı aldığında da işte 4 sene aynı kadroyla ve böyle dinamik, heyecanlı. Şimdi Galatasaray'a bakıyorum. Kim var diyorum 3-4 sene sonra oynayabilecek. Belki gitmese Sacha Boey, onu da satıp para kazanmayı düşünüyorlar. İşte ne bileyim yani böyle gelecek vaat edecek şimdi hep anlık futbolcular var. Hadi diyelim ki Fenerbahçe veya Galatasaray 3 sene üst üste tecrübe kazandı da şuraya geldi diyeceğimiz bir durum da söz konusu değil. Yani bu kadar hızlı teknik direktör değişen ortamda kulüplerin kendi bir oyun planının olmadığı, oyun kültürünün olmadığı bir durumda yani işte göze hoş gelen oyun diye hitap edebileceğimiz bir şey var. Ama yani bir teknik direktör gidip öbürü geldiğinde yani siyahla beyaz kadar bir değişim oluyor. Şimdi böyle bir durumda da bundan sonra yine bunlar olabilir mi? Bilmiyorum. Yani açıkçası çok böyle Kaos içerisinde bir durum. Galatasaray için bence bu sene güzel bir yıldı. Manchester United çünkü tarihindeki zor dönemlerden birisini geçiriyordu. Özellikle Manchester United'ın sahibi çok eleştiriliyor. İşte krediyle takım aldı ve o takımın gelirleriyle bu krediyi ödedi ve yatırım yapmadı diye İngiltere'de eleştirilen bir kulüp. Çünkü Manchester United gerçekten çok ciddi gelirleri ve taraftar, yani bir kitlesi olan bir camia ve sahibinin aldıktan sonra bu parayı gelirleriyle karşıladığını ve takıma yatırım yapmadığı söyleniyor. Ve bu durumda Galatasaray böyle bir Manchester United'ı bir daha bulabilir mi? Ben zannetmiyorum. O yüzden ama UEFA Kupası da bence bir başarısızlık değil.
Aslında Lugano'nun dikkat çektiği konuya ben de bir ekleme yapmak istiyorum. UEFA Kupası'nı aldığında Galatasaray'ın 4 yıl üst üste şampiyonluktan sonra yani bir kadro birlikteliği oluştu. Çok ciddi bir jenerasyon yakalandı ve yabancılarla da çok ciddi bir uyumun neticesinde o başarı geldi. Burada biraz önce arkadaşların da dikkat çektiği konu o önemli bu yönüyle. Çok fazla yeni oyuncu geliyor. Biri küsüyor. Sol beke düşün şimdi siz. Galatasaray'ın sol beki Türkiye Ligi maçlarında oynamıyor. Avrupa'da oynuyor. Yarın oynayacak belli değil. <clears throat> Ya da farklı oyuncuların farklı şeylere tabi tutuluyorlar. Yani bir kolej takımı böyle bir komplike bir hal almadı yani. Çünkü o dönemdeki
Ve burada şunu da söylemek istiyorum. Bana kalırsa geçen seneki Galatasaray bu senekisinden daha fazla gelecek vaat ediyordu. Yani o Rashica gibi işte bazı takım parçalarını keşke kaybetmeseydi. Yani işte Fenerbahçe ile yarışacağım vesaire diyerek milyon eurolar vererek işte Zaha'yı alması gerekiyor muydu? Tete'yi alması gerekiyor muydu? Yani ne bileyim yani geçen seneki Zaniolo'lu, Rashica'lı Galatasaray kanatları bu senekinden daha efektif ve faydalı olduğunu ben düşünüyorum.
doğru.
Prekazi, şimdi Galatasaray camiası ikiye bölünmüş durumda. UEFA Avrupa Ligi gerçek yerimizde oraya döndük. Bu birinci tez. İkinci tezde UEFA grubundan şimdi çıkamayacaksak ne zaman çıkacağız? Bu da ayrı bir tez. Yeni bir argüman ortaya çıktı. Okan Buruk 2000 yılındaki UEFA'daydı. Şimdi de hocası. Şöyle bir söylem ve slogan oluştu. O sene bu sene mi? Ne diyorsun?
Yani inşallah <laughs> temennimiz o sene bu senedir ama şimdi şunu kabul etmek lazım. Yani futbol çok gelişti. Takımlar bizim Türkiye'ye göre, Türkiye'deki futbol yapısına göre biz çabuk böyle şey yapıyoruz. Yani işte transfer üstüne transfer, takımı değiştiriyoruz, hocaları değiştiriyoruz. Şimdi Ali Koç'a bakıyorsun. Kaçıncı hocası bu?
Yani işte bir sezonda 3 hoca değiştirdiğini de gördük. Yani böyle hız şey bir beklenti var. İşte gönderdiği hocayı tekrar alıyor. İsmail Kartal'a tekrar sarıldı mesela. Şimdi bu yıl baktığımız zaman. Dolayısıyla çok çabuk bir hemen başarıya ulaşma ya da kendimizi kurtarma adına kulüp başkanları, yöneticileri için söylüyorum. Hemen ne yap? Hocayı değiştir, gündemi değiştir. Dolayısıyla böyle bir sistem, süreç üstüne koyarak planlama noktasında ciddi hatalar olduğunu görüyorum. Galatasaray'da da ben yönetimin, bunu takdir edersiniz. Burada da yorumcular çoğu katılacaktır bana, öyle düşünüyorum. Farklı şeyler de olabilir tabii muhakkak. Yani Okan'a ciddi destek vermediler. Daha sözleşmesini daha yeni yenilediler diye hatırlıyorum. Tekrar bakmak lazım. O da bir muamma. Yani aldığı para futbolcuların çoğu
Destek sadece sözleşme midir? 50 yıl 50
yani şunu kabul edelim.
yıllık sözleşme imzalasa ne olacak yani?
Yani Okan iki maç kaybetse veya bir iki sürpriz sonuç alsa yerine hoca hemen hazırdı yani. Veya yani hoca aranmadığını da arka planda hoca araştırılmadığını da şey yapıyorum, düşünmüyorum. Dolayısıyla hani böyle bir tam bir destek yönetim içerisinde de Okan'ın arkasında ciddi manada durma yok. Bunu da göremiyoruz maalesef. Ben bunun da yani bir neden etken olabileceğini düşünüyorum. Ya bu noktada dediğiniz
Ya şöyle bir şey sorsam yerinde olur mu bilmiyorum ama yani genel Türkiye'deki basında da var, yorumcular da aynı şeyi ve siz de aynı şey üzerinden konuşuyorsunuz. Yani Okan Buruk'un başarısı, Galatasaray'a geçtim artık. Okan Buruk'un başarısı sadece Avrupa Ligi üzerinden mi değerlendirilmeli? Yani Avrupa'daki Şampiyonlar Ligi artı UEFA. Şimdi bu Türkiye'de adam nereden baksanız şampiyonluğu oynayan tepedeki takım, en tepedeki takımlardan bir tanesi, her şey iyi gidiyor.
evet
Kaldı ki rakipleri daha düşük seviyede maç yaparken Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etti ve zorlu bir ligde mücadele etti. Bütün buna rağmen bunların performansları düşmedi. Düşenler tekrar toparlandı. Tekrar şeye döndüler, lige döndüler ve son maçları da iyiydi. Neticede böyle değerlendirmek yanlış bir değerlendirme olmaz mı? Veya karar.
ya ben buna katılıyorum. Yani Okan Buruk mutlaka hatalarını görmemezlikten gelmemek lazım. Mutlaka yanlış kararlar aldığı olmuştur. Bunu da gözlemledik. Fakat ben bu takımın, yani şu oluşturulan, geçen yıl oluşturulan ve şampiyonluğu da elde eden bu takımın ben en büyük Nedeninin yani en büyük, hani birinci sıraya kimi yazarız? Ben Okan Buruk diyorum. Yani hakikaten yarın bir gün bakın beklemediğimiz neticeler alınıp Okan Buruk'un da yani aportta bekleyen çok insanlar var. Yani özellikle spor
Ama Prekazi bu genel bir şey.
Okan Buruk'un altını
İlk önce hoca tefe konuyor yani. Genel bir kanaat sanki.
yani ben o yüzden Okan Buruk yine bizim için en önemli şans Galatasaray için. Bu Avrupa Ligi'nde devam edebileceğimizi düşünüyorum ama pazartesi günkü kuraya bakalım. Rakibimiz kim olacak? İlk maç 15 Şubat'ta evimizde oynuyoruz. Bu da bence avantaj. İlk maçı kendi saha ve seyirci önünde oynamamız bence avantaj olacak diye düşünüyorum.
Değil.
Bir hafta
İlk maçta avantajdır. Eleme turları.
sonra da deplasmanda, sonra da inşallah o ilk 16'ya kalıp yolumuza devam ederiz şeklinde şeyim bu. Yani ümitliyim ben.
Kura çok önemli bence de.
Bu
Çünkü Şampiyonlar Ligi'nden gelen bir takım olduğu için Galatasaray seri başı mı olacak? Ben onu tam emin değilim.
şöyle yani o Avrupa Ligi'nde ilk birinci olanlar bekliyorlar. Diğer ikinci olanlarla işte Galatasaray eşleşecek. Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olanlarla Avrupa Ligi'nde ikinci olanlar karşılaşacaklar. Sonra da
Avantajlı oldu. Bu tur avantajlı o zaman güzel olmuş.
turu geçenler iki maç neticesinde turu geçenler son 16'ya kalmış oluyor. Orada da ciddi rakipler bekliyor ama ben işin neticesinde kura diyoruz da ya kim gelirse gelsin burada devam edecekse artık şey yapmalı yani geçmeli, turu geçmeli.
Kaliteyi ortaya koymak gereken bir durum söz konusu.
Yani hedef olarak ben yarı final başarı olur. Yarı finale kalırsa bence ciddi bir şey elde etmiş olur. Tekrar gelecek adına, Türk futbol adına üstüne düşeni yapmış olur diyorum. Galatasaray.
Bence Okan Buruk takımını iyi yönetemedi grupta. Bu başarısızlığı anca bir UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finalle telafi edebilir. Bunun haricindeki söylemler lafı güzaftır. Galatasaray'ı kapatalım, Avrupa Kupalarını yeterince vakit ayırdık. Şimdi Lugano'ya dönelim ve Fenerbahçe gruptan lider çıktı. İşin ilginç tarafı o grupta ilk ikiyi bitiren takımın birisi biri 7-7 ama <laughs> 13 gol atan takım elendi. Bu da futbolun bir güzelliği.
Evet.
Bunu nasıl yorumlayacağız? Fenerbahçe nereye kadar gidebilir? Bunu bir değerlendirelim.
Ya Fenerbahçe'nin kadrosu gerçekten bu konferans ligindeki kadrolara baktığımız zaman maliyet olarak en yükseklerden bir tanesi. Şimdi beklentinin yüksek olması gerekiyor ama bunu işte İsmail Kartal da böyle düşünüyorsa aslında olması gereken, çünkü bir Galatasaray'ın UEFA Kupası'ndaki gibi yarı final bir başarı sayılmaz. Ama tabii ki nereye kadar giderse iyidir. Hem Türk futbolu adına hem puan adına. Ama yani gerçekten Fenerbahçe'nin kadro kalitesine baktığınız zaman ya da fiyatına baktığınız zaman ödediği ücretlere işte en son oynadığı maçta rakip takımın teknik direktörü Fenerbahçe'nin bir aylığıyla bizim 2 yılımız idare ediliyor bir futbolcunun dedi. Yani gerçekten öyle bir durum var. Şimdi 6-1-7 bir durum bu süreçteki en kötü manzara ve maalesef kötü bir nottu. Ama onun haricindeki durum ve pozisyon olarak beklenti buydu zaten. Lider olarak bitirmesiydi. Başarısız değil. Ama tek orada bir o kaza yapması, 6-1 kazası biraz Fenerbahçe'yi üzdü. Fenerbahçeliler de üzdü. Ama yani beklenti açıkçası dediğim gibi yani Fenerbahçe'den yapabilecek durumda, pozisyonda umut ediyoruz olur diye. Yoksa ama bu saatten sonra nerede elenirse elensin kimse başarısız da demeyecektir. Çünkü lige konsantre olduğunu, asıldığını iddia ediyor ve sakatlıkların da bahanesi olarak gösterildi. Yani ben ilerleyeceğini düşünüyorum yani. Yani final oynar mı bilmiyorum ama yarı final oynar diye düşünüyorum.
Lefter, sen hedefi nerede görüyorsun Konferans Ligi'nde?
Yarı final, yarı final oynamazsa zaten Fener başarısızdır yani. Yarı final oynamazsa bu kadro yani Ali Koç yani kendini anca öyle temize çıkarır. Bu kadar şeyden
Ya Ali Koç temize çıkaracak bir şey bence olduğunu
Lefter, sen nasıl değerlendiriyorsun?
faciadan sonra
düşünmüyorum da. Hani ne için temize çıkaracak? Zaten adam bırakacak şeyi ve durum ortada. O yüzden hani konferans liginde şampiyon olsa bile yine Galatasaraylılar şunu diyecektir.
ya
Yani gidip UEFA Kupası'nı almadınız, konferans ligini aldınız diyecektir. O yüzden hani ne yaparsa yapsın zaten başarılı gözükmeyecek yani. O yüzden sıkıntı yok yani.
bence Fener'in önündeki bence iki maç konferans ligi falan değil. Önce ligde karşılaşacağız herhalde. Derbi maç. Ya Fener için öncelik Galatasaray maçı yani.
Oraya geleceğiz.
Süper Kupa yani.
Lige geleceğiz. Lige geleceğiz.
Yani doğru. Fenerbahçe <clears throat> tabii bence son maçı Sparta Trnava ile oynaması büyük bir avantaj oldu. Çünkü o galibiyetle adeta İsmail Kartal bir kendine geldi. Çok onu rahatlattı. Çünkü grup birinciliği neticede gelmiş oldu. Diğer iki takımın da Aralarındaki maçın neticesi olarak. Tabii bu şu anlama gelmiş oluyor. Bir grup birincisi olduğu için ilk etapta UEFA'dan gelen rakiplerle oynamayacak. Bu bir avantaj <clears throat> olmuş oldu. Tabii Fenerbahçe'nin birinci önceliği bence, yani bunu belki ifade edilmiyor ama lig yani. Çünkü çok ciddi manada taraftarlarının ve gönül veren insanların beklediği ligde bu Galatasaray'ın hegemonyasına bir son verme birinci hedefin olduğunu düşünüyorum. Tabii bütün kadroyu buna göre yaptılar ama derin bir kadro yapısı var. Belki sakatlık vesaire olmasa Türkiye Ligi'nin üzerinde ama ciddi de bir Galatasaray var tabii rakip olarak. Zaten ikisi de koptu. Ligde diğer takımların herhangi bir ikincilik iddiaları bile yok. Üçüncülük için oynuyorlar diğer takımlar. Dolayısıyla aralarındaki bu mücadele Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yıl boyu sürecek. Tabii rakip bu hakem olaylarından dolayı verilen aradan dolayı İsmail Kartal tam kadro, az kadrosuyla çıktı ve çok rahat ve böyle aksiyonlu bir maç oynayarak maçı kazandı. Kaliteli ayaklar var. Onlar da üzerlerine düşeni yaptılar. Tabii Tırnava takımına Fenerbahçe'nin rakibi olacak bir takım olmadığını göstermiş oldu. Ama Konferans Ligi'nde de bence ciddi bir yere kadar gidecektir. Tabii kurallar önemli. UEFA'dan gelen takımlarla her an karşılaşıp öncesinde belki bir istenmedik bir kazaya da sebebiyet verilebilir. Ama ben Beşiktaş'a Konferans Ligi ile bir teşekkür etmek istiyorum. Son maçında galibiyet alarak ülke puanına katkılarından dolayı onları kutluyorum, tebrik ediyorum. Tabii şu da ilginçti. 7 kadar oyuncusu altyapıdan yetişme gençle oynadı. Onların o özverili oynamaları karşısında, çünkü 5 oyuncusunu malumunuz geçen hafta kadro dışı bıraktılar. Gerçi hemen stop ettiler çünkü çok ciddi maliyetleri söz konusu ve nelerle karşılaşacaklarını herhalde düşündüler ki hemen onunla vazgeçtiler. Ama genç oyuncularla bu başarıyı elde etmeleri gerçekten çok küçümsenecek bir şey değil. Demek ki oluyor, olabiliyor. Belki biraz işin şeyi kaçtı tabii. Yani havası kaçtı. Bir puan çıktılar.
Gazı kaçtı. Gazı kaçtı.
Ama üçüncülüğün bir anlamı yok tabii o lig, konferans liginde. Dördüncüyle aynı üçüncü bitirmiş oldu Beşiktaş ligini. Ama neticede öyle bir galibiyetle neticelendirmeleri de bence oradaki gençlerin adına bir ileriye yönelik bir motivasyon olabilir.
Bence
Tabii çok ciddi sorunlar yaşadı Beşiktaş. Bunları geniş konuşmaya gerek yok.